Fatih Hocam var.
Aydın'da.
Ahmet Hocam var. Bugün bir gecelik kamptayız. Rast gelsin bize. Özlemiz kamp ama balıkta da bulunacak.
Fatih Hocama sonra olta takımını kuruyoruz değil mi abi?
Ondan sonra iki oltayla başlarız sana da. Ya nasip.
Ben muhabbetine geliyorum ya.
O zaman muhabbetimiz bol olsun inşallah.
Olsun inşallah.
Düzeni bu şekilde kurduk.
Tam şimdi pişirirsen abi sen gelince kadar olur bu.
Fatih Hocam çadır da burada. Çadırımız burada. Gidelim bir oltalarımıza bakalım. Burada Ahmet Hocam'ın iki tane oltası var. Ha, yerden bahsedeyim. Yer hangi yer? Yer şey yer. Şuraya etikete koyayım. Bir tek başına şanslı oltayla balık tuttuğum yer vardı. Orası. Hatta iri balığı kaçırdığımız yer. Orası. Yani oradayız. O sezon sonunda iyi balıkları aldığımız yerdeyiz. Sular çekilmemişti geçen haftaya kadar ama bugün çok iyi. Su çekilmiş, olta atılabilecek hale gelmiş. Kalamaları çok kısık bıraktım. Yani her balıkta öyle bizi heyecanlandırmasın diye. Yani kalama alırsa balık anlayacağız ki iri balıktayız inşallah. Şöyle yemleri göstereyim. Ortadaki iki oltaya, ortadakilere, kırmızı ipli olanlara boilie taktım. Yemlemeyi de mısır ve boilie ile yaptım. Tekneyle gönderdim. Sadece iki oltayı bu sefer tekneyle gönderdim. Yandaki ikisini yaylı takım yaptım. Boilileri şöyle soslandırdım. Neyliydi bunlar? Bunlar balık karidesliydi. Yine fermente hidroliz balıkla, karidesle bunları şey yaptım, tatlandırdım. Ha, bolideki kurşuna da şu hamurdan sardım. Bu hamurdan sardım. Ucunda da bolisi var. O ikisini öyle gönderdim. Yemlemeyi bunlarla yaptık. Mısırım burada. Şöyle göstereyim. Şu mısırımız. Yemlemeyi bununla yaptım. Sıkmalar için zaten kanalda çokça tarifi var. Ucuna da tekli sarı mısır yaptık. Şöyle sağlı sollu, yani sarılarda yaylı takımlar var. Ortadaki kırmızılarda boli var. elli metrede altmış metrede güzel düzlük ve şeyi bulduk. Ee, balığı bulduk. Oraları yemledim. Ama sazan yemde nazlı, yani çok seveceği yemde bulsa birden ona atlamıyor. Öyle sazan gibi atlama tabiri biraz yanlış aslında. Sazan yeme atlıyor ama öyle hop yem gelmiş üzerine atlayayım değil. Yemledik bölgeyi. Güzel balıklar gördük. İnşallah diyorum. Boliden de e, ümidim var. Yaylılardan da ümidim var. Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Gölde şöyle İşte o büyük balığı taktığım yer şurada bir yerde. Oradan çok korkuyorum. Oralara hiç ilişmedim. Şu boş kafesin olduğu yere doğru atmaya çalıştım. Ya nasip, bekleyeceğiz. Bakalım inşallah havada müsaade eder. Heh. Şunu dikine yapabiliriz.
Sıkıntı yok ya.
Heh. Şunu alalım.
Zaten gölge dönüyor artık bu tarafa ya.
Gölge zaten şey olacak artık. Çok ihtiyacı olmayacak gibi. Bugün yemekte güveç var. İki saati var. Bu başlangıcı, bitişinde görüşürüz. Mazereti mi? Başkan, bizim güveç patladı.
Tavada pişirelim mi? Tava yok mu? Tavada pişirsin.
Güveci patlattık ama bir çaresine bakacağız. Yani o pişecek. Böyle de pişecek, böyle de pişecek.
Bu karpuz yer miyiz? Boş ver.
İyi, güveci, güveci artık tencereye aldık. Yapacak bir şey yok. Türlü gibi karıştıra karıştıra pişireceğiz. Fatih Hocam da Allah'tan gittiydi. Tava tavayı aldı geldi tencereyi.
Fatih hocam gittiğim bir yandan iyi oldu işte, görüyor musun?
Her şeyde var bir hayır.
Her şeyde bir hayır var. Evet.
Ocakta çay demleriz dedik. Semaversiz ben yapamam dedi.
Heh.
Semaversiz de olmuyor. İlla kampta değil mi olacak semaver?
Kampta semaver olur.
Tamam. Çaydanlığı veren ben sana.
Evet, ilk balık oltaya geldi.
Balık Onur Hoca'da.
Kepçeye geldi.
Şurada şurada.
Hem de iki tane mi?
Ama
He? İyi yine ya. Bakarız.
Niye hızlı bir şekilde sarmıyorsun? Evet.
ellinin, ellinin altı salınır mı?
ne ellisi ya, kırkın üstünü yiyeceğiz abi, dur bakayım sen ya. <laughs> Sen ne yaptın elli falan. Ağzı görüyor musun? Hadi bak. Ağız büyük ya.
Şimdi anlaşıldı.
Yok. Bu işin,
Geldi.
Bu zevki kimseye bırakmam diyor.
Tabii.
bu işin raconu bu.
Evet.
O iyi lan Ahmet Hoca yine.
İyi iyi.
Ha? Ee? Gel.
Evet.
Şimdi bak yakından işte.
Hemen hemen şöyle.
Nereye koyalım? Şurada çıkar.
Evet, fazladan yerimiz yok.
Ya maşallah, maşallah,
Onur hocam var mı?
Kovadan mısır alıverdim.
maşallah.
Kova da şunlardan almışlar.
Maşallah.
Nasıl?
Çok güzel.
Ayarında değil mi?
Evet.
Bence kırk dokuz.
dokuzdan fazladır.
elli üç.
Hadi bakalım.
elli altı.
elli altı.
<laughs>
elli altı. Hocam.
Neyse ellinin ellinin üstünü alacağım dediydi zaten.
<laughs> Şimdi bak. Bir soğan çuvalı bile yok mu diyorlardı ya. Var arkadaşlar, filemiz var da orada yoktu. Evet, kilo tahmini alalım.
Önce bir kaldıralım da ondan sonra.
Önce bir tartalım.
iki kilo yüz gram falan gelecek bence abi.
Ben tahmin hakkımı tekrar.
Tabii canım, bakarak yapmak lazım abi.
Aldık.
Evet.
elli altı santim olarak da düşünün.
Evet. Hala iki üç yüz diyorum ben.
Sen?
Ben iki bin beş yüz yirmi diyorum.
Hadi bakalım.
Sen kaç dedin?
iki yüz, iki üç yüz, iki beş yüz de sen de.
iki üç yüz.
iki bin yüz yirmi beş en yakın.
iki bin yüz yirmi beşmiş.
Ama bak geçenki balık elli beşti.
<laughs>
O balık iki dört yüz otuz geldi. iki dört yüz otuz, iki dört yüz yetmiş.
Ama oradaki balığın abi tuhaftı. Bir enliydi mesela.
O enli idi.
Bu o kadar enli değil.
Enliydi. Bunun boyu uzun.
Evet.
Boyu uzun, eni yok.
Abi geçen bir balık gördüm ben videoda. Balık kısa, o sizin çektiğiniz nasıl böyle duba gibi.
Evet.
Suya bırakacağız galiba, değil mi?
Bunu suya bırakacağız.
Sabaha kadar hayatta kalacak.
Ha, orada ölmeyecek, kalacak. Sağlam fide yap.
Onu, onu birazdan temizler Onur hocam zaten abi. İyi, balık hareketi başladı en azından, onu biliyoruz. Ufak vurmadan bak görüyor musun nasıl?
İri. İnşallah gece daha daha irilerini bekliyoruz.
Ufak vurur diyorduk. Değil mi? Biz bir de ufak vurur diyorduk. Ufak vurmadan direkt büyük vurdu.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Abi domates soğan yiyeceğim. Yemeğe pişiremedin sen.
<laughs> Az kaldı ya, yemek pişecek.
Gittin güveç çatlattın, ne yapayım?
Az kaldı buna.
Salatayla karnımız doyurur mu diyor.
Pat. Ama ne patladı ha.
Abi adam güveci patlattı, ne yapayım ben de domates soğan yiyeceğim.
Pat pat etti. Kardeş biz bunu denedik. Tokat'ta yaptık. Gayet de güzel oldu. Demek ki bu güveç inceymiş. İyi değilmiş.
Aynı güveçten yaptınız.
Aynı güveç değil.
Ha, güveçten.
Farklı.
Yemeği de içine döktük mü? O iş tamam inşallah. Yemeğimiz olmak üzere. Ahmet Hoca da oltasını atsın gelsin. Nerede o? Görünmüyor da. Tamam. Çay da hazır. Tüm zorluklar sonucunda yemeği pişirdik inşallah. Tadı da güzel olduysa tamam gari. Hadi Ahmet Hoca, hadi acıktın sen. Evet, tavla faslı bitti.
Hani atıyor da herhalde
Beşerli partilerde durum bir bir.
şu ince şeyden atıyor herhalde grupta.
Dışarıda hafiften bir yağmur çilemesi çiseliyor. Bir gidelim, yemleri bir şey yapalım. Tazeleyelim, atalım. Ahmet Hoca üşümeye başladı.
Önce şunu kuralım bence.
Tabii Fatih Hoca'nın çadırı kuralım.
Şura kuralım.
Sonra yine oturma pozisyonu devam ederiz.
Gel Fatih Hocam tam şuraya alalım.
Gece balık vurmuyor zaten.
Şuraya.
Aha. Nadir. Yine de yemimizi tazeleyelim. Şöyle takımlara bir bakalım. Saat bilgisi de vereyim. Saat şu anda on otuz beş. Takımlara bakıyoruz. Takımlarda bir anormallik yok. Swinger'lar aynı. Yayları tazeleyeceğim. Boily'lere de bir bakacağım. Tekrarlayacağım onları da. Sonrasında geceyi bekleyeceğiz artık. Saat sabah yedi. Gece pek vuruş olmadı. Şimdi sabah yedi ufak balıkla uyandık. Küçük onu da geri saldık. Bakalım öğleye kadar buradayız. Öğleye kadar bir şey olur mu olmaz mı?
Bir sazan takıldı. Hemen bakıyoruz. Küçük mü büyük mü? Küçük. O zaman bunu ne yapıyoruz? Bırakıyoruz, öyle mi?
Salayım da bak nasıl gidiyor abi. Şimdi bu adam ekmek yemiyor mu ya?
Ama prensipleri var. Değişik bir tercih tabi. Zeytini bala gömüp.
Oğlanın futbol şeyi kaçta?
<clears throat> Vay be, olta sesinin duyulmadığı balıkavı nasıl? <clears throat> Arada bir iki dıtladı da. Neyse keyfimize bakıyoruz bari.
Hı.
Kim? Ahmet mi?
He.
Yapar, yapar. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Balıklarımızı çıkaralım. O iki tane vardı içine koyduğumuz. Onların boy ölçümünü yapalım. Onları salacağız zaten. Diğerini arkadaş götürecek. Güzel. Ama şaşırtıcı yani elli altı santim balığın iki bin yüz gelmesi. Yani bizim o videodaki elli beş santimdi. iki bin dört yüz küsürlerdeydi. yetmiş gelmişti. Gayet de güzeldi. Şimdi şunun bir boy ölçümünü bir yapalım.
Müslüman bulsak da şu kurbanı kessek, kestirsek.
He.
Tabi yarım bırakmış.
Abi kırk bir, kırk, kırk bir.
Elinde bıçak. Kan revan içinde kalmış.
Salınacak.
Ne salınacak? Normalde alınabiliyor.
Bıçakla girmiş camiye. Aranızda Müslüman var mı demiş.
Ee.
Cemaat şöyle birbirine bakmış. Oradan birisi şöyle hocaya bakmış. Hoca demiş, ne yani demiş, iki rekat namaz kıldırdıysak Müslüman mı olduk?
He. He. <laughs> Ama adam öyle bekliyor ki paçaları sıvamış. Elinde bıçak. On, onu ölçtük ya. Allah Allah. Bunların zoru neydi ki?
Abi bu da aynı.
Aynı. <laughs> İkisi de aynı.
Aynı lan.
Tam kırk.
Ana. Koy bakayım yan yana abi. İkisi de aynıymış lan.
Biri zayıf, biri zayıf, biri şey.
Kardeş mi yoksa bunlar?
Hadi üçümüze birer balık.
Yok, biz yemeyiz ya. Bir şey yemeyiz.
Yok, salacağız üçünü de.
Ha.
Ben salmıyorum abi. Nerede kamera?
Neyse şu büyük büyüğü alalım. Şunu salalım.
Hop. Hadi
Hadi gönder.
Buyur abi.
bakalım. Güle güle.
Çırpınıyordun o kadar, hadi git.
Hadi.
Ne olduğunu anlamadı bak.
Bizim kaynana gelin evin beri tarafında ebe gelin evin abi.
Heh, hadi o da gitsin. Hop.
Yok yok tam beri de kapatma ya. Yeni apartmanın altı mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şunu alıkoyduk.
Tamam. Tamam abi.
Ahmet hocam bunu pişirecekmiş, yiyecekmiş. Afiyet olsun.
Ben hiç sazan yemedim abi.
Tamam. Bunu da alıkoyduk. Çocuklar ilk defa sazan yiyecekler.
Deneyeceğiz.
Hocam götürsün bakalım. Ha.
Şunu alalım dedim.
Hı. Şöyle keyif sigaramızı da yakalım.
Harika. Yo, balık güzel. elli altı santim geldi ama balığın şuraları zayıf. Yani normalde daha kalın kalın olması lazım.
Tam besiye geçememiş abi. Kurban öncesi besiye çekmemişler.
elli altı santim ama dar balık yani. İyi. Bizden bu kadar. Bu seferlik de böyle oldu.
Allah'a emanet olun efendim.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.